Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kemiklerimizi kıracağız. Sağ tarafımda Ayşegül, sol tarafımda... Dur lan, sol tarafımda mı Ayşegül var? Sağ tarafımda Kübra var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Benim sağ tarafımda mı Kübra? Şöyle bakınca solumda Kübra var. Böyle bakınca sağımda.
Kime göre?
Benim önden bakınca sağdasın, arkadan bakınca soldasın Kübra'cığım.
Gözden bakınca mı, karşıdan bakınca mı? <chuckles> Tamam.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu oyunumuzda arkadaşlar kemiklerimizi kırmaya çalışacağız.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz gibi buradan dağdan aşağı atlıyoruz ve kemiklerimizi kırıyoruz. Fakat arkadaşlar bu oyunun bir de yenisi çıkmış. Bu kemik kırma oyunu 4 ama biz birazdan 5'i de test edeceğiz. İlk olarak bu kemik kırma oyununu oynayacaksınız. Ondan sonra bir puan vereceksiniz. Ondan sonra 5. oyuna geçeceğiz ve ona da bir puan vereceksiniz. Bakalım hangi oyun daha güzelmiş. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi bilmeyen kardeşlerimiz için de şöyle anlatalım.
Hazırız.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. İlk olarak buradan aşağı doğru hop atlıyoruz arkadaşlar. Amacımız kendimizi rüzgara bırakıp en çok kemiğini kırmaya çalışan adam olmaya çalışmak. Tabi istersek böyle çok sağlam düşersek etrafta bir beyaz, sarı ışıklar patlamaları gerçekleşiyor. Onlar da oyunu daha da güzel hale getiriyor bu arada. Şimdi Kübra'cığım bir 5 seviye bir deneyelim bakalım bu oyunu. Beğenecek misiniz? Hoşunuza gidecek mi? Ya da neler eksik duruyor?
Olur.
Hey.
Kemikler böyle çok mu çıtı pıtı kırılıyor yoksa pıtır pıtır mı kırılıyor? Ona da bakın bir. Oh.
Ya aslında bu oyundaki amaç böyle düşmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer düşerse sonuçta ne olur bunu görmüş oluyoruz.
Ya bu oyunda aslında yumuşak mı düşmek önemli?
Hayır, bu oyunda dikkat etmek önemli. Sakın böyle düşmeyin anlamında yapıyoruz. Böyle düşerseniz nerenizin kırılacağını görüyoruz.
Allah Allah.
Gösteriyor zaten röntgen gibi ya.
He, ben genelde kafamın üzerine düşüyordum. Demek benim hep kafam büyük olduğu için kafamın üzerine düşüp kafamı kıracakmışım Kübra'cığım.
<chuckles>
Oy. Evet arkadaşlar bakın suya düştük mü hiçbir şey olmuyor. Mis. Minecraft mı bu Kübra, suya düştüğümüzde bir şey olmuyor.
Oo, yüzme biliyorsun diyedir. Yoksa <whoops>
He. Peki ilk atlayışta suya ulaşabilen var mı içinizde? Ben bir deniyorum şu an. Su su su.
ben de denemedim.
Ben de deneyeceğim.
Biz hep beraber deneyelim o zaman.
Ana! Bir tane pıttırım kırıldı. Pıttırım neresi oluyorsa bilmiyorum ama pıttırı
<chuckles>
<chuckles> Kalça kemiği.
kırıldı arkadaşlar. Hadi bakalım kim kemiğini kırmadan inecek aşağı.
<chuckles> Bekle ama ya. Suya havuza atlama şey challenge yapalım.
Ya tamam dur dur taşa iniyorum.
Dur bekle bekle bekle.
Bekliyorum hadi sizi. Oh arkadaşlar.
Ay ben girdim. Ben girdim.
Oho, Ayşe tek attı.
Arkadaşlar beni bekle diyorsunuz, kendiniz
Tek attı.
Hiç kırık yok.
geçiyorsunuz ya. Gelin buraya çabuk.
Yukarıda bekliyorum.
Tamam.
Heh, bakayım. Kübra atlama.
Of şık. Hadi 3 deyince.
Hadi hazır mısınız kızlar? 3, 2, 1 atlayın.
Hazırız.
Ben de arkanızdan geleyim ki.
Hadi.
Arkadaşlar şu anda tam göle inmeye çalışıyorum.
Hayır ya. Kübra'ya çarptım ya.
Sürttüm ya. Kafamı sürtüp değdim.
Abi ben 5 tane kemiğimi kırdım arkadaşlar.
Bileğim kırıldı. Bileğim kırıldı. Ayak bileğim.
Yeter bu kadar. Şimdi ikinci haritaya geçelim güzelce. Geldik harita değiştirden ikinci bölüme geçtik. Abi diyeceksiniz ikinci bölümün mantığı nedir?
Beni bekleyin.
Abi ikinci bölümün mantığı tabii ki de nedir biliyor musunuz? İkinci bölümün mantığı şudur. Ben bu arada bir geçemedim. Niye geçemediysem. İkinci bölümün mantığı biraz daha yukarıdan atlıyorsunuz arkadaşlar. Daha demin bir tık aşağıdaydık. Şimdi bir tık yukarıdayız.
Gördüğünüz gibi havuz iyice böyle küçük gözüküyor. Atladım. Anam. Yine havuza girmeye çalışayım tekte bir işe yarayacak mı diye. Oo.
Ben de geliyorum. İkinci bölüm.
Abi yine bir tane pıttırım kırıldı.
Yuhuu! <laughs> Ya şöyle söyleme, çok gülesim geliyor.
Ne?
Aklıma çok komik espriler geliyor.
<laughs> Yap, ben de gülmek istiyorum şu anda. <laughs>
Girdim. Havuza tekte girdim.
Ben de girdim.
Arkadaşlar taşa doğru düşeceğim. Tam şu taşa ineceğim. Hem de kafa üstü. Oy, 41 kemik sadece çatırdamış. Abi çok fena. Uuu, çok canım yanmış olması lazım. Gördüğünüz gibi sol bacak felç. Sağ ayak felç. Bilekler zaten morarmış. Çok kötü be abi. Aman Allah göstermesin. Ben özellikle bu sene böyle dağlık bir yere tatile gittim abi. Böyle dağların kenarından geçerken bir korkmadım değil yani. Bu oyun bir aklıma geldi benim Kübra. Aha.
Oy evet.
Arkadaşlar
Aa, bu delikten atlayınca da şey oluyorsun, çarpa çarpa.
şöyle kafamı bir parlatayım. Oy, gözleri gitti. Abi 74 kemik ne? İnsan vücudunda kaç adet kemik var ki 74'ünü kırdım ben ya. Evet.
Hiç bilmiyorum ama çok fazla olmalı.
Bu arada rekor kırmam arkadaşlar 170'miş. 170 tane kemiğimi kırmışım toplamda.
Oo, o kadar var mıymış ki?
Varmış herhalde. Kemiğin kemiği galiba Kübra. Evet arkadaşlar buradan da atlayalım. Şimdi 3. bölümümüze doğru geçiş yapacağız. Anam çok kötü atlıyorum. Tam şu daşa doğru ineceğim. Ayşe beğendin mi kanka oyunu? Oh.
Ben çok beğendim. Daha fazla ne kadar kırabilirim onu düşün. Şu an beyin sarsıntısı yaşadım.
Kanka yavaş yavaş ya.
İyi değilim.
<laughs>
Hiç iyi değilim.
Yavaş yavaş.
Beyin kanaması geçirdim.
Şimdi haritadan 3. bölümü seçtim arkadaşlar. 3. bölümden bir atlayacağım. Yani biraz daha yukarı doğru çıktık artık. Ha, Kübra Nisa da buradaymış.
Merhaba, ben de buradaydım.
Bir
Gidiyorum.
atladım arkadaşlar buradan da.
Yuhuu!
Önemli olan bol bol süttüre süttüre kendinizi gitmeniz. Tek çarpışta yani çok fazla kırmanıza imkan yok. Bakın ilk çarpışta
Var. Eğer tam kayaya denk geliyorsan şuradakine oluyor.
hayır 170 tane kıramazsın ama şöyle söyleyeyim.
Bembeyaz oluyor hatta.
Bak yukarıdan aşağı sürtüne sürtüne gideceksin topçuk gibi, o zaman bak ne güzel oluyor. O kadar fazla düşmüşüm ki teknikler geliştirmişim.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bir tane düştük. İki tane düştük. Şuradan üçüncüyü düştük. Dördüncüyü düştük. Bence güzel. Evet, daha neresi kaldı ki kırılmamış. Evet. 42 bir bakayım kaç tane kemiğim kırılmış. 66 tane kemiğim kırılmış. Bence iyi. Vücutta sağlam kalan yer iç organların olduğu bölüm olmuş. Evet. Hadi buradan son defa daha atlayalım. Ondan sonra dördüncü bölümümüze geçelim. Bu arada Kübra yeni oyunu merak ediyor musun? Eskiyi tabii ki hep birlikte test etmiştik.
Çok merak ediyorum. Acaba ne farkları var yani bununla?
Oh güzel güzel. Ana, oh bir rahatlık geldi.
Bambi cancik yapıyoruz şu an.
Ne yapıyoruz?
Ne cançik?
Bambi cambik.
Heh.
Bambi cancık.
Ay tekrar atladım yanlışlıkla arkadaşlar.
<laughs>
Aynı haritayı. Tamam şuradan bir düşüş yapayım. Oğlum bu nasıl bir düşüş? Oğlum böyle değildi lan bu. Of. Sapsarı oldu etraf. İnanmıyorum.
Oy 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 oy. Of. Aman düşman başına diyelim. Bu nasıl bir düşüş oldu? Tövbe estağfurullah. Vallahi çok kötü düştük. Evet. Şimdi harita değiştiriyoruz arkadaşlar. 4. bölüme geçiş yapıyorum. Yavaştan herhalde artık karlı bölümlere doğru bir geçiş yapmaya başladığımızı düşünüyorum. Evet. Tepedeyiz. Güzel yer. Bir temiz oksijen. İçime doğru çekiyorum. Atladım gitti. Arkadaş.
Beşinci mi dördüncü mü bölüm?
4'teyim.
Tamam.
Düştük. Güzel düştük. Biraz daha düşelim. Şurada bir topçuk yuvarlanması. Evet çok iyi. Hocam şöyle bir çakılma yok mu? Oha morardı. Oo beyin kanaması geçirdin diyor.
Oo,
Tövbe estağfurullah. Abi 67 kemik nedir ya?
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
bayağı iyi.
Baya baya iyi aynen. Şu taraf nasıl Kübra?
Elimi bir çarpayım.
Bir de şuraya doğru.
Çok güzel.
Çok güzel. Ben atladım, beğendim Oğuz.
Yuhuu!
Oh. Arkadaşlar çok iyi atladık. Daha da iyi oluyor. Biraz hız kazanalım şurada. Of. Son çarpış çok kötüydü arkadaşlar. 104 kemik kırılmış. Evet.
Oo.
Şimdi handaşlar ben 5. haritadan atlamak yerine 8. seviyeden atlamak istiyorum.
Benim 140 tane. 140. Üh.
Hatta 9. seviyeden atlıyorum Kübra ben. 140 mı? Oha.
Oo.
Arkadaşlar 9. seviyeye bakalım. Çünkü diğer oyunu da test edeceğiz yavaştan. 9. seviye karlı bir seviye. Bayağı yüksekteyiz. Atlayalım aşağı hadi bakalım. Evet abi topçuk gibi düşüyoruz.
Ben 9'a gelebilecek miyim? Hemen bakıyorum.
Şu an bir ışık parlaması gerçekleşti. Evet. Oh. Güzel oldu. Başta ışık parlaması iyidir arkadaşlar.
9. seviyeye gelemiyorum ama 7. seviyeye gidebiliyorum.
Ben de 7.ye gelebiliyorum anca.
Arkadaşlar güzel. Oha abi ne kadar yüksekteyiz ya. İnanılmaz. İnene kadar. Oha. Oh.
Yükseklik korkun var mı Ankara'dan?
Tabii ki. <laughs> Senin yok mu?
Oo. Ya benim o kadar yok. Var da çok değil.
Arkadaşlar ben oturdum <laughs> yere çok komik oldu. Evet. 170 rekordu. 110 kırabildim ben. Bir de bu seviyeden atlıyoruz. Ayıptır ya. Bir de Kübra'nın dediğini yapalım bakalım. Hiçbir yere çarpmadan inmeye çalışalım.
Bence öyle daha etkili. Daha yüksekten çarpmış oluyorsun ya, daha hızlı oluyor.
Arkadaşlar. Oha rüzgar sesine bak. Allah belanı morardı. Oha. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. 116 kemik tek çarpıştı ama ekran rengarenk oldu Kübra.
<chuckles> Çok fark ediyor.
Arkadaşlar son atlayışım, ondan sonra diğer oyuna geçiyorum.
Evet.
Sıkı tutunun. Abi bir kez daha o sesi duymak istiyorum. Çok havalıydı ya.
Oy oldu gene. Abi bu ne? Of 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 fena. Bir midem bulandı ama ya. Evet. Handaşlarım şimdi diğer oyuna geçiş yapıyoruz. Kübra'yı ve Ayşegül'ü de tabii ki bekliyorum. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki buradan stop'a basacağız. Yeni harita seçelim. Yoksa geçiş yapamam. Buradan buna basalım. Ana menü ve yeni oyun. Evet, kemik kırma. Şimdi oyna dedik. Gidiyorum Kübra. Gidiyor musunuz?
Nereden gittin?
Normal harita seçme menüsünde var arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Ya da bana direkt join deyin.
Ha okey, o yüzden öyle yapalım.
Evet. Şimdi oyna dedik. Evet. Oyunun bakalım grafiklerinde bir değişiklik var mı? Evet. Oyunun biraz grafikleri değişmiş arkadaşlar. Bu arada grafik full'de mi diye de bakalım. Evet. Grafik kalitesi full'de. Şimdi yeni oyunun özelliği neymiş onu anlamaya çalışıyorum. Bu arada harita olarak daha deminki yere yüksek bir yerden bak. Ne oluyor lan? Oğlum beni niye çektiriyorsun yanına manyak?
O neydi?
Anam. Allah kahretsin burkuldu diyor. Oğlum balon ne alaka? Ben balona basmadım ki. Abi of. Sesler biraz değişmiş. Sesler biraz daha kaliteli hale gelmiş. Iy. Oha.
Boynumuzda bir şey var. O ne?
Evet. 58 tane arkadaşlar kırığımız var. Bence çok da yüksek değil. Güzel ama. Tam yeniden oyna diyelim.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel olmuş. Renklere, grafiğe bakar mısınız?
Bu arada balon var Kübra. Fark ettin mi onu? Havaya uçurabiliyorsun karakterini.
Aa.
Arkadaşlar şimdi birazcık havaya uçurduk karakterimizi. İniyoruz buradan aşağı. Of. Yani daha önceki oyunda böyle parlamalar vardı. Bunda da var mı acaba? Galiba yok.
Ha, bombik patladı, ödüm koptu. Bombiye çarpınca patlıyorsun, gördün mü onu?
Bombik mi? Hayır.
Evet, TNT şeyleri, varilleri var.
Aşağıdaki TNT'ler mi?
Evet, variller.
Bakalım. Oğlum.
Oo.
Abi efsane efsane. Anam. Oha sese bak. Evet. Abi bakayım. 41 tane kırabilmişim. Çok az. Yani daha fazla kırmak ister miydin dersen evet isterdim. Hadi bakalım devam edelim. Ah be ona çarpamadık. Şöyle yavaş yavaş. Kıra kıra. Güzel.
Bu oyunun grafiklerini çok iyi ayarlamışlar bu kez. Öbürü çok böyle eski Roblox tarzındaydı ama bu çok böyle şey duruyor. Havalı.
Havalı mı duruyor? Hoşuna gitti o zaman. Evet.
Grafikleri güzel.
Grafikleri daha güzel. Ben sadece biraz sesleri beğenmedim oyunla alakalı. Onu paylaşmak isterim.
Evet.
Ayşegül ne yaptı kanka?
Bir dedik patlayalım ya.
Ulan Allah kahretsin.
Bir ortam değişsin.
Kübra shift'i kullanınca çok fena oluyor.
Evet.
Evet, denedim denedim.
Arkadaş shift nasıl bir şeymiş? Oh.
Patladı galiba balon. Abi çarpmasaydık iyiydi be. Evet. Son olarak 68 tane kırık.
O
Bence gayet iyi. Hadi bir kez daha oynayalım.
Aa arkadaşlar eğer yarı yolda kaldıysanız shift'i şeyle basıp bir daha zıplayabiliyorsunuz, tekrar düşebiliyorsunuz.
Ben birazcık uçuracağım kendimi.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben de uçurayım.
Şu an en üstün seviyeden atlıyoruz. Sanki abi Fortnite'a dalıyor gibiyim. Hadi. Ama biraz paraşütsüz tabii bu. Merhaba kardeş. Evet, güzel bir atlayış. Ama çok bir şey kıramadım. O kadar da balon şişirdik ya. Peki ben mesela başka bir haritaya nasıl geçebiliyorum? Ona bir bakmak istiyorum. Hep aynı yerden atlatıyor bu. İkinci seviyesi yok mu acaba? Ha, menüye geri dön varmış. Basalım. Evet, aşamalar. Mesela aşama 2'ye geçebiliyorum. Oo, başka yerlere geçiliyor. Mesela şuradan atlayalım.
Dükkândan mı geçiliyor, daha fazla mı?
Arkadaşlar aşağıdan menüye yukarıdan menüye basıyorsunuz. Oradan sonra şurada aşamalara basıp oradan seçiyorsunuz. Ben L1'i seçtim, haberiniz olsun. Dağın üstü. Hadi bakalım. Bir balon açayım. Bu balon yeter. Evet. O Aztek tapınakları var burada. Oh.
Ben de L1'e geldim. Aa, haritayı ne kadar çeşitlendirmişler.
Oh.
Şunlara bakın.
Arkadaş bu ne? Oy. Hayır taş olmaz. Hayır taş olmaz. Taş olmaz. Oo, çok fena, çok fena, çok fena, çok fena. Of. Allah kahretsin. Çok fena. Çok kötü çarptık son.
Ben hiç beceremedim bu kez.
Hımm.
Bu haritayı hiç beceremedim.
Bir de şeyi unutmuşlar Kübra. Daha önceki oyunda bak vardı o. Gözden bakmak vardı arkadaşlar. Direkt karakterin gözünden oynanıyordu.
Evet, o yok.
Burada oynanmıyor. Onu unutmuşlar. Kötü mü olmuş dersiniz? Diğeri biraz mide bulandırıcı oluyordu. Yalan olmasın ama keşke koysalardı yine de. Ben çünkü arada bakıp hoşuma gidiyordu oyun oynarken.
Bence de.
Evet, şu an arkadaşlar hafif hafif kemiklerimizi kırıyoruz. Çok hafif ama yani çok böyle sert değil. Oğlum kırılmadı kemik kalmadı. Bu nedir ya? Allah belanı. Oğlum bu nasıl bir kırıştır lan? Şuradaki bombaya bir çarptık mı her şey güzelleşir. Allah kahretsin, bombaya çarpamadık. Hadi.
Gördüm seni.
Hadi hadi uç uç.
Hadi beni de çarpmadı tüh.
O bombaya bir kez daha deneyeceğim. Gidiyorum bombaya. Gidiyorum. Durma. Allah kahretsin, patlamadım ya. Hala gidiyorum lan. Kay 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 kay. Abi daha devam ediyordu ama ya. Cesedim kayıyordu ya. Evet, rekor kırmışım bu arada. Kaç yaptığımı görmedim ama rekor kırdığımı gördüm. Mutlu oldum. Oha, böyle bir çarpışım. Git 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 git. Güzel. Kırıklarım şu anda 13'e çıktı.
Arkadaşlar birazdan son atlayışımızı yapacağız. Ondan hazırlanın hepiniz. Hep birlikte atlayalım.
Hazırız.
Tamam.
Kaçtasın? Aynı yerde misin? L1.
L'ye geleceğim. L''ye geleceğim.
L mi? Ben niye V'deyim?
Lüleburgaz 1.
Sen yanlış mı seçtin?
Of.
Evet, ben vadideyim.
Ben bir balonumu kullanmak istiyorum. Oy. Arkadaş bu ne çileli bir iniş oldu ya. Bu arada Kübra gerçek hayatta böyle dağdan indiriyorlar biliyor musun balonla?
Oy çok korkunç aslında.
İçi hava dolu balon var, onunla indiriyorlar. Evet arkadaşlar bizimkileri bekliyorum. Gelsinler. Bir aşama bakayım.
Benimki vadide ama.
Nasıl vadide?
Evet, vadi kısmında.
Bir daha seç.
Hani menüye göre dön.
Ayşegül gelemiyor Kübra işte. Aa, kilitlendi yazı.
Neredesin Hakan? Ben seni bekliyorum.
Burası açılıyormuş çığ kısmı. Ben buradayım.
Heh, ben de buradayım.
Hadi hazır mısın birlikte?
Ay balonum.
Ne yapıyorsun lan?
Açık bacak takla. <laughs>
Kübra çarpıp çarpıp duruyor arkadaşlar. Kübra Allah Kübra ben de gittim.
Güzel, güzel. Heh,
Arkadaş bu nasıl bir şey oldu ya? Yukarı çıktım şimdi aşağı düşüyorum.
bu balon mantığını pek sevmedim ya.
Balon mantığını ben de sevmedim. Bu arada ilk oyunla birazdan ikinci oyunun yorumunu da isteyeceğim sizden arkadaşlar.
Tamam.
İyice düşünün. Ben aşağı doğru bir sürükleniyorum da fena şekilde durduramıyorum kendimi. Oğlum kıra kıra bir hal olduk ya. Dur artık kardeşim dur, ayağım ağzıma girdi. Lan dur lan. Hay Allah kahretmesin mi? Daha da fena iniyoruz. Yani elinde sonunda duracağız hocam. Oha. Of. Evet rekor galiba arkadaşlar. Saplandım.
Kaç?
86. Bence güzel.
Oo iyi.
Evet Kübra son atlayışımızı yapıyorum. Ondan sonra yorumlarınızı alacağım. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım. Hadi.
O nasıl dans be? Bende de oluyor mu aynısı?
<chuckles> Balon da etrafımda dönüyor bak.
Yok sadece sende oluyor. Aynen. Hazır mısın? 3, 2, 1 atlayalım hadi. Anam.
Uhu! Yo, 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 yo. Yükseldim. Uçuyorum.
Arkadaşlar önce bir yükselelim. Şu Aztek Tapınağı'na doğru bir oturayım.
Engel koyuyor. Oraya gitme istersen.
Hayır ya.
Engele denk geldin değil mi?
Abi bir tane kırık nedir ya?
<chuckles>
Yani yukarıdan aşağı.
Kaç kırığınız var?
Of. 68 tek vuruşta. Bence güzel.
119.
Ayşegül ne yaptın mübarek?
119 mu?
Nasıl bir iniş o? Evet. Şimdi Kübra'cığım.
Tamamen bütün kemiklerimi kırdım.
<laughs> Ayşe'cim ve Kübra'cığım sizce nasıl bir puanlama veriyorsunuz? İlk oyun mu güzeldi, ikinci oyun mu güzeldi? Eksikleri nelerdi? Onları benimle paylaşır mısınız? İlk olarak Kübra'dan alayım yorumunu.
Ya Han Kanalcığım şimdi ilk oyun tabii ki çok ayrı güzel. Sesleri falan her şey güzel ve eski tip yani Roblox'un kalıp oyunu. Bu da yeni grafiklerle ortamı falan değiştirmişler. Aşamalara böyle değişik nesneler falan koyarak işte güzelleştirmişler ama Seslerini hiç beğenmedim. Balon mantığını da hiç beğenmedim. Ayrıca istediğin sertlikte taktik uygulayamıyorsun. Onu da beğenmedim. Bir yerde sana şey koyuyor, kota koyuyor. Bence ilk oyun daha güzeldi. Ben bu oyunu çok fazla beğenemedim.
Evet, Kübra dedi ki ben bu oyunu beğenemedim. Arkadaşlar ben de bu oyunda belli başlı eksiklikler olduğunu görüyorum. Yere düştüğümüzde çok fazla efeksel bir şey olmadı. Daha deminki oyunda gerçekten yere düşmüş gibi efektler vardı. Ondan dolayı ben de etkileniyordum. Yani ben de ilk oyunu daha çok beğendim. Bu da kötü değil tabii ki ama ilk oyun kadar etkili gelmedi. Ayşegül sen ne diyorsun?
Ben de size katılıyorum. Senin dediğine de efekt olayına. Ben burada hissedemedim yani kırıldığını hissedemedim.
Evet. Çok çarpma hissiyatı yok. Sesler olarak da biraz kötü kalmış.
Evet. Hı hı.
Evet arkadaşlar, biz yani ilk oyunu daha çok beğendik. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.